Merhaba efendim, bugün yine iki değerli konuğum var. İlkiyle biraz daha plastik tarafını konuşacağız, sanayini konuşacağız. Türk Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı yani PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu bana eşlik edecek. Yavuz Bey hazır zannediyorum. Hoş geldiniz Yavuz Bey, nasılsınız efendim bugün?
Hoş bulduk Didem Hanım. Bugün çok iyiyiz. Çünkü sektörümüz için çok, çok özel bir günde bu yayındayız. Onun için de mutluluğu buradan paylaşmak da bizim için büyük bir keyif.
Harika. Hemen bu mutluluğunuzun kaynağı olan bu özel günün anlam ve önemini bizimle kısaca paylaşmanızı rica edeyim o zaman.
Ee, biliyorsunuz dünyada özellikle bu iklim kriziyle birlikte, e, küresel ısınmayla birlikte başta Avrupa Birliği'nin e, bu yeşil mutabakatı, ardından e, Amerika'nın e, başlattığı bu konudaki çalışmalar, Birleşmiş Milletler'in, Türkiye'nin e, yine e, karbon nötr olmak için iki bin elli üç hedefini koyması, Japonya'nın, Çin'in iki bin altmış hedefleriyle bu sürecin içine dahil olmasıyla birlikte bütün sanayide de iklim değişikliğine uyum sağlayacak, çevresel etkileri azaltacak büyük bir dönüşüm hareketi başladı.
Evet.
Yeşil dönüşüm. Şimdi bu dönüşüme de Türk plastik sanayinin özellikle plastik geri dönüşümle katkı vermesi çok önemliydi. Neden? Çünkü Avrupa Birliği yeni yaptığı normlarıyla, mevzuatla şunu istiyor. Diyor ki herhangi bir plastikten yapılmış ürün veya plastik içeren ürün. Bu bir araba olabilir, bu bir beyaz eşya olabilir, bu bir ambalajlı gıda olabilir, yani içinde bir ambalaj varsa, veya plastik iplikten yapılmış bir tekstil olabilir. Aklınıza gelen hangi ürün varsa bunların içindeki plastiklerin yıllara göre yazmış. iki bin otuz yılında örneğin yüzde otuzu geri dönüştürülmüş, yani atıktan geri dönüştürülmüş plastikten olmalı. İşte otomotivde başka bir tarih, başka bir yüzde, ama her biri ciddi anlamda atık tüketimini, yani atığın kullanımını arttıracak ve bunu yasal zorunluluk haline getirecek yeni mevzuatlar yaptı. Didem Hanım, bunu biraz enteresan bir yönü var. Biliyorsunuz sınırda karbon mekanizmasını çok konuşuyoruz. Ama sınırda karbon mekanizması neticede siz diyelim ki Avrupa Birliği'nin normunu sağlamadınız. İthalatçı belli bir parayı ödeyerek yine malı çekebiliyor Avrupa'ya. Ama bu bahsettiğim yasal geri dönüşmüş içerik zorunluluğunda örneğin Türkiye'li bir otomobil üreticisiniz. Türkiye'de otomobil üretiyorsunuz. Avrupa'ya araba satıyorsunuz. Sattığınız arabanın içindeki plastiklerin eğer yüzde yirmi beşi iki bin yirmi beşten sonra geri dönüşüm oranını, yani yüzde yirmi beş geri dönüşüm oranını sağlamıyorsa, örneğin yüzde yirmi dört geri dönüşüm içeriyorsa malı satamıyorsunuz, sınırdan içeri sokamıyorsunuz. Yani üstüne bir bedel vermeniz de buna imkanlı değil.
Evet.
Şimdi bugünün önemi, bizi neden mutlu ettiği o şuradan geliyor. Çünkü Türkiye'nin çok hızlı yeşil dönüşüm için geri dönüşüm sanayini dönüştürmesi, büyütmesi ve Türkiye'yi bu anlamda küresel bir merkez haline getirmesi lazım. Bugün Türkiye'nin ilk sadece plastik geri dönüşümü özel fuarını gerçekleştirdik. Bugün ilk açılışını yaptık fuarın. İnanılmaz bir e, talep gördüğünü gördük. Çünkü bütün dünya geri dönüşmüş bu ham maddeye ulaşabilmek, geri dönüşüm oranlarını sağlayacak teknoloji, makine, ekipmanı sağlayabilmek için bütün büyük markaların, bütün geri dönüşümcülerin, bütün e, efendim mamul üreten, teknoloji üretenlerin e, bir fuarı oldu. RePlast Plast Eurasia fuarı.
Hayırlı olsun.
RePlast Eurasia, teşekkür ederiz.
Bugün açıldı, değil mi?
Sağ olun. Bugün açıldı.
Ne kadar sürecek?
E, biz şöyle ayın e, ikisi ile beşi arasında gerçekleşecek bu fuar. Bugün açılışıydı. Cumartesi günü dahil gerçekleşecek. Biz e, baktığımızda da ilki olmasına rağmen on ülkeden yüz yirmi üç firmamız var. Yerli, yabancı saydığım. Bunun dışında da biz internet üzerinden bugün başlamadan önce de ön kayıtları takip ediyorduk. Ön kayıtlara baktığımızda da sekiz bini aşkın bir internetten online kayıt vardı fuara. Ve işin iyi güzel yanı seksen dört ülkedendi bu kayıt. Bugün fuarın birinci günündeki ziyaretçi akınıyla da gördük ki bu sayılar online kayıtların daha üstünde. Türkiye'de geri dönüşüme ilgi, Türkiye'de yeşil dönüşüm sektörüne ilgi büyük. Ee, bu etkinliğin içinde aynı zamanda e, bilgi birikimi de sağlamak için bir geri dönüşüm kongresi fuar alanı içinde yapıyoruz. O da çok büyük ilgi gördü. Türkiye'nin büyük markaları, otomotiv markaları hepimizin bildiği, hepimizin bildiği uluslararası gıda, içecek markalarının konuşmacı olduğu, Avrupa'daki bu konudaki Brüksel'deki me- mevzuatları oluşturan sivil toplum örgütleri başkanları, bunların yer aldığı bir etkinlikti.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin geri dönüşümle birlikte, plastik geri dönüşümle yeşil dönüşümdeki riski kendisine bir fırsata dönüştüreceği bir alanı bugün hep birlikte RePlast, Eurasia Plastik Geri Dönüşüm ve Ham Maddeleri Fuarı'nda görmüş olduk.
Ay Yavuz Bey, tekrar hayırlı olsun diyelim. Hakikaten artık e, yani zaten e, hayatımızın önemli bir parçasını oluşturan bu yeşil dönüşüm e, gerçeğinden kaçış yok. Zaten hiç olmamalıydı ama artık dünya da bizi oraya doğru eviriyor. Bunu da anlıyoruz. Hatta bireysel ölçüde de bunun daha da yerleşmesi, belki belediyeler nezdinde de bu konuyla ilgili çok daha detaylı çalışmalar yapılarak evde atık ayrıştırmaya başlamamız da e, gerekiyor. Yapmayanlar için söylüyorum halihazırda e, ama bu da önemli. Şimdi e, Yavuz Bey, peki bu kadar Ee, bahsettiğiniz konuların genelde tabii plastik sanayi tarafına baktığımız zaman ucu dönüyor, dolaşıyor, ihracata geliyor, dayanıyor. İlk e, çeyrek itibariyle nasıl bir performans sergiledi e, sektör? Hatta dört ay diyelim isterseniz artık Nisan'da tamamladığımıza göre. E, beklentilerini e, karşıladı mı sektörün ihracat verileri?
Ee, bizim sektörümüz biliyorsunuz birçok alt sektöre ürün veren bir sektör. Yani otomotive de ürün veriyor, ambalaja da ürün veriyor. Efendim onun dışında beyaz eşya, elektronik, e, çok geniş bir alanı var. Şimdi bunların içinde önce bugün de çok özel gün olduğu için şunu söyleyeyim. Geri dönüşüm alanı hızla büyümeye devam ediyor. O taraftaki veriler ihracatta da üretimde de artış devam ediyor. Özellikle bu Süveyş kanalında yaşanan süreçle alakalı orijinal ham maddeye, yani ilk petrokimyasallardan üretilen ham maddeyi Türkiye ithal ediyor. Bunlardaki sıkışıklıkla birlikte geri dönüşümdeki imalat, geri, geri dönüşümdeki ihracatımız ciddi arttı. Bu çift rakamlı, çift haneli rakamlarda bu sene onun üzerinde bir artış görüyoruz şu an için. Diğer ürünlerde Türkiye'nin biliyorsunuz son dönemde özellikle yoğun ihracat yaptığımız Avrupa pazarındaki sıkışmalar, oradaki genel ekonomik durgunluk ve e, yine e, özellikle e, katma değeri düşük ürün gruplarındaki kur hareketiyle alakalı zorluklarla baktığınızda o tarafta e, düz bir e, dönem geçirdik. Geçmiş dönemle kıyasla aynı seviyelerde kalan bir üretimi gördük.
Evet.
Ama demin dediğim gibi başta bu yeşil dönüşümle alakalı işler olmak üzere buralarda çok hızlı büyük büyümeleri gözlemledik bu dönemde.
Biraz da ithalat tarafından bahsedelim sektörün isterseniz. Yani ne kadarlık bir cari açık veriliyor sektörde? E, çünkü ürünlerin önemli bir kısmının belki e, girdisi ithal olabiliyor. E, plastik sektörünü daha iyi anlayabilmemiz açısından bu bilgiyi paylaşırsanız da sevinirim.
Tabii ki. Şimdi önce şunu söylemek lazım. Türkiye çok büyük bir plastik mamul üreticisi ülke. Ee, bunu ne anlamda söylüyorum? Baktığınızda e, dünyada altıncı en büyük plastik mamul üretimine sahibiz. Avrupa'da da Almanya'dan sonra Avrupa kıtasında ikinci en büyük üreticiyiz. Her sene on bir milyon ton envai çeşit plastik ürün yapıyoruz. Oyuncağından tutun teknik malzemelerine kadar e, plastik ürün üreten bir ülke. Şimdi sizin sorunuza ithalatla alakalı baktığımızda da şöyle bir güçlüğü var. Türkiye'nin plastik sanayindeki know-how'ı, başarısı maalesef petrokimya mamulleri üretiminde aynısını göremiyoruz. Petrokimyasal mamullerin Türkiye'nin ihtiyacı olan plastik sektörü için ham maddelerin sadece yüzde on ikisi gibi kısmı Türkiye'de üretiliyor. Bakiyesi ise çeşitli kaynaklardan ithal ediliyor. Dolayısıyla baktığınızda bir tarafıyla Türkiye için negatif bir süreç bu. Şimdi ama burada güzel bir şey var. Bunun üstüne ekleyeceğimiz o rakamlarla alakalı. Demin yine söylediğim gibi bu geri dönüşüm sektörünün en güzel yanı Türkiye atığı e, ithal ederek veya yerli üretim yaparak, özellikle atıklarını kendi toplayarak, kaynağında ayrı toplayarak, depozito sistemi gibi e, enstrümanları kullanarak o ham maddeleri ithal etme zorunluluğundan kurtulmuş oluyor. Son dönemde geri dönüşmüş ürün miktarında kullanımındaki artıştan dolayı bizim e, plastik ham maddelerdeki dış ticaret açığımız ham maddeden kaynaklanan petrokimyadan durma noktasına geldi.
Hı hı.
Yani eskisi gibi büyümüyor, geriye gidiyor. Bunun en önemli sebebi de artık Türkiye atıkları toplayıp orijinal ham madde yerine yeni petrokimyasal ürün ithal etmek yerine bu atıkları geri dönüştürüp bunlardan ürün yapıyor. Bu da ithalatımızı azaltıyor. Dış ticaret açığımızı, cari açığımızı azaltıcı bir etki yapıyor. Biraz sayı vereyim size.
Lütfen.
Türkiye, Türkiye geçen sene e, kendi e, geri dönüşüm sistemiyle granül hale getirdiği, granül dediğimiz plastiğin işlendiği ana formdur. bir buçuk milyon tona yakın üretim yaptı, ham madde üretti. Yani bu bir buçuk milyon ton ham madde tamamen atıktan üretilmiş bir ham madde. Düşünürseniz Türkiye on bir milyon ton ürün yapıyor dedik. Bu on bir milyon tonun ham madde olarak ihtiyacı aşağı yukarı sekiz dokuz milyon tondur.
Evet.
Bunun sekiz dokuzun bir buçuğu ki bu aşağı yukarı yüzde yirmisi eder. yüzde yirmisini artık ithal etmek yerine geri dönüşümle kendimiz elde ediyoruz. Hem de yaptığımız ürünler yeşil dönüşüme daha uygun ürünler haline geliyor. Bu da şu anda sektördeki en büyük dinamizmi oluşturan kısım, ithalatı azaltan kısım Didem Hanım.
Yavuz Bey, yüzünüz öyle güzel gülüyor ki yani sektör etrafında çok olumlu gelişmeler olduğunu anlıyoruz. Bu da sevindirici. Bir dakika içerisinde bütün bu gelişmelerin iki bin yirmi dört için ne ifade ettiğini, ne tür hedeflere yol açtığını söyleyebilir misiniz lütfen? Bir dakika.
Memnuniyetle önce şunu söyleyeyim. Yeşil dönüşüm büyük bir tehdit gibi önümüzde dururken eğer bunu iyi yönetirsek plastik geri dönüşümde biz çok iyi görüyoruz ki Türkiye'nin en büyük fırsatı olacak. Sanayi devriminde biz geri kaldık ülke olarak. Sonradan arayı kapamaya çalıştık. Ama yeşil dönüşümde zamanında kendi teknolojimizi, kendi sanayimizi, kendi üretimimizi sağladığımızda başta da plastik geri dönüşüm bizim için çok önemli. Biz bunu sağladığımızda büyük fırsatları içiyor, içeriyor. iki bin yirmi dörtte şu anda biz bugün burada da çok net gördük.
Evet.
Ee, çok büyük Türkiye yeşil dönüşüm fırsatlarıyla kendini büyütme imkanı olacak diye düşünüyorum.
PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu efendim, çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için. İş dünyasında şimdi bir reklam arasına gidiyoruz. Dönüşte Erkan Uçar, Diş Malzemeleri Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı konuğum olacak. Bizden ayrılmayın.